Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün neler var piyasamızda? Arkadaşlar günün biliyorsunuz güncel haberi Rusya-Ukrayna krizi. Çoğu kardeşlerimizin savaş çıkma ihtimalinin büyük ölçüde olacağı yönünde düşünceleri hakim. Peki hocam sizin düşüncelerinize göre savaş çıkar mı? Arkadaşlar ben daha önce de söyledim. Bana göre küçük çaplı çatışmalar olsa da büyük savaşlar olmayacaktır kardeşlerim. Maliyetlidir bunlar. Olmaz. Peki hocam, peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi arkadaşlar bizim tabirimizle tavşan kaç, tazı tut. Bu ne demek hocam? Arkadaşlar Amerika kışkırtıyor. Kışkırtmaya da devam ediyor, edecektir de. Peki dünya diken üzerindeyken bu neden oluyor? Arkadaşlar asıl amaç burada bir bilek güreşi var. Yok benim bileğim sağlam, yok senin bileğin sağlam. Yani arkada bulunan Orta Doğu ve Avrasya projelerinin bir bilek güreşidir diyebiliriz buna. Ukrayna bahanedir kardeşlerim. Rusya'nın Kiev'i işgal etmesi ise Rusya'nın işine gelmeyecektir. Bu Rusya için bir çöküntüdür. Bir ekonomik çöküntü olur. Ama Rusya'nın Kiev'i işgal etme niyetinin elinde tutması, gündemde tutması işgal etmekten daha fazla Rusya'ya fayda getirir. Amaç da zaten budur arkadaşlar. Yani siz canınızı sıkmayın. Böyle bir durum olmayacaktır. Hani küçük ufak tefek ya şu ateş açtı, şunun tankı patladı falan vesaire. Bunlar spekülatif haberler gelecektir. Biz piyasamıza bakalım. Neler var piyasamızda? Evet arkadaşlar an itibariyle altcoin'lere para girişi var. %1'in üzerinde bir giriş olduğunu Total 2'de görüyoruz. Bakınız burada 1 trilyonun üzerine çıktık tekrar. Yani 1 trilyon 32 milyar dolar. Peki dominansta da küçük bir geri çekilme 42-48 bantları arasında. Bitcoin'de de bugün %1 ile yarım puanla 1 puan arasında iniş çıkışlar devam ediyor. Peki an itibariyle Bitcoin fiyatı 40.230 dolar seviyelerinde.
Bir önceki yayınımızda dedik ki hocam burada EMA 200 günlük ortalama var. Burayı destek olarak kabul etmiş görünüyor. Bunun altına inse de fazla kalmaz, attığı iğneleri bir anda geri toparlar şeklinde yorum yapmıştık. Doğru mu? Doğru oldu ve nitekim de bu şekilde gerçekleşti. Gördüğünüz gibi nereye kadar iğne atmış arkadaşlar? 39.500 dolara kadar iğne atmış ve ardından tekrar 40.000 üzerine gelmiş görünüyor. Peki aşağıdaki desteğimiz neydi? 39.300 dolarlık bir destek vardı. Bu desteğe tam iğnelemeden geri döndü kardeşlerim. Peki Bitcoin geri döner mi? Yukarı yönlü devam eder mi? Arkadaşlar bunun cevabını kimse bilemez. Bunun cevabını zaman gösterecektir, önümüzdeki günler gösterecektir. Ama ben Bitcoin'in yukarı yönlü hareketini yakın zamanda başlatacağını düşünenlerden biriyim arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de yukarı doğru hareket beklenebilir. Peki Bitcoin'in günlük grafiğine baktığımızda ise kardeşlerim, bakınız bir geri dönüşün olduğunu ve süper trendimizin de bir al sinyalini başlattığını görüyoruz. Hocam ya şimdi böyle de peki aylık grafiğine bakarsak ay pozisyonda Bitcoin'de durum ne yapmış? Arkadaşlar bakınız şuraya bir bakalım. 1 Ekim 2020. Bakınız 1 Ekim 2020 ay boyunca yükselmiş. Evet, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat ve Mart 2021. Nereye kadar gelmiş? 59.000, pardon şurası 62 bin liraya yakın iğne atmış görünüyor. Peki bakınız burada bir hareket yapmış. Peşinden artı mum hareketini gerçekleştirmiş. Daha önceki videolarımızda da artı mumun ne anlama geldiğini sizlerle paylaşmıştım. Yani yön belirleme. Yön belirleme. Ne yaptı burada iğnesini? 62 bin liradan 69 bin dolara kadar attı. Peki burada arkadaşlar tutunamadı. Artı mumunu gerçekleşti. Artı mumunun ardından yönünü belirledi ve ay bandında, ay bazında arkadaşlar, yani 1 Mayıs 2020, yani Mayıs ayında 21 Mayıs ayındaki geri çekilimi Mayıs ayı boyunca sürdü kardeşlerim. Komple düştü. 59'lardan nereye 69'larda iğne attığı yerden nereye kadar geriledi? Arkadaşlar o 29 bin lira kadar bir anda ne yaptı? Geri çekildi.
Battık, gittik diyenler kardeşlerim elindekilerini burada ne yaptılar? Kaptırdılar bakınız. Buradan elindekileri kaptırdılar, uykuya daldılar. Buradan Bitcoin tekrar roketlemesiyle birlikte her ay aşağı yukarı bir ay geri çekilse de peşindeki ay ne yaptı? Aldı başını gitti. Tekrar nerelere denedi arkadaşlar? Bakınız 67 bin doları tekrar test etti. Buradan satanlar ne yaptı kardeşlerim? Beklese zarar etmeyecekti bakınız. Beklese hala kar olacaktı buralardan da girmiş olsa. Yani beklemenin faydalarını söylüyoruz. Orta ve uzun vade yatırımın faydalarını söylüyoruz. Şimdi hocam ya tamam güzel konuşuyorsun da bazı dün sepet verdin bize bir önceki videonda altcoin sepetleri yaptın 3 tane tamam. Bazı fiyatların bir yıl önceki konumuna geri geldiğini söylediniz. Orada da okey. Peki orta ve uzun vade yatırım yapmanın anlamı ne? Şu kardeşim. Orada bakınız size cevap veriyorum. Daha önce anlattığım videolarımda bir coin'de ralliler gerçekleşirse karınızı realize ediyorsunuz ve alttan toplama şekli devam eder. Adetinizi çoğaltarak yolunuza devam edebilirsiniz. Bu da sizin bütçenize uygun şekilde kendinizin hareket edebileceği bir sistem, bir yoldur. Kendi bütçenize göre burada al satı yapabilirsiniz. Nasıl olur? Rally yaptıysa karınızı alırsınız, aşağıya düzeltmesini beklersiniz. Düzeltmesinin ardından 10 tane sattıysanız aşağıdan 15 tane daha alma şansınız olur adet çoğaltarak. Yani sistem böyle yürür. Yatırım böyle olur. Bu şekilde olur. Bazen ekranlardan uzak durun diyoruz ama o geçicidir. Yani piyasanın düşmesi, yani kendinize hakim olamadığınız anlarda piyasalardan uzak durabilirsiniz. Dediğiniz zaman ben al sattan hiç uğraşmam, kafamı da ağrıtmam dediğin zaman ne yapman lazım? O zaman bekleyeceksin. Bekle be ya. Gördüğü yeri hiçbir enstrüman unutmayacaktır. Gelecektir. Şimdi ne yaptı kardeşlerim? Gelelim bakınız. 1 Kasım 2021. Kasım düştük. Aralık düştük. Evet. Ocak düştük. Geldi zurnanın zırt dediği yere. Yani Şubat ayındayız. Şubat ayında bakınız Ocak ayına nispeten güzel hareketimiz var. Yeşildeyiz. Ocak ayında bakınız nereye çekmiş en son arkadaşlar? 32.000. Evet, 32.200 dolara kadar çekmiş. Şubat'ta nereye kadar gelmiş arkadaşlar? 46.000 dolara yanaşmış. Şu anda 40.000 dolarda. Tabii ki 6.000 dolar bir esneme payı var. Bu da bakınız bu mumda bir tekrar yön belirliyor. Ve ardından önümüzdeki ay hop bu şekil peşinden bu şekil bu şekil gitmeyeceğinin hiçbir şeyi olmaz arkadaşlar. Niye? Burada bir formasyon var. Bakınız aylık formasyon var.
Şimdi hoca oku aylık da çekmeye başladı diyecek kardeşimiz. Evet kardeşim, formasyon var. Devam ettiği sürece gördüğü yere geliyor bakınız. 68-69 bin dolarlara geliyor. Evet, bu ne zaman gerçekleşir? 1, 2, bilemediniz 3 ay. Bakınız hep 3 mum var. 3 aylık mumlar var. Yani önümüzdeki günlerde bu hareketlerin olma olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ha biz böyle derken bakmışsınız bunu şu büyük bir mumla bir ayda da 1,5-2 ayda da gerçekleştirebilir. Şimdi videonun yayınından sonra kardeşlerim piyasada diyelim ki geri çekilme oldu %2'lik 3'lük. Ya hoca yine Bitcoin 50, 60, 70 dolarları gösterdin, Bitcoin yine geldi. Böyle bu mantıkla yorum yazan kardeşlerimiz yorum yazmasın kardeşim. Bizim burada anlattıklarımızı zaten dinlemiyordur o kardeşimiz. Onun için bu mantıkla yazmayın. Çünkü bizim anlatmak istediğimiz mantığı kapamamış bu kardeşimiz. Biz 10 dakika sonra Bitcoin uçacak demiyoruz ki. Bizim baktığımız grafik şu anda sizlere bahsettiğim olay aylık mumlar. Bir aylık mumları teşkil ediyor. Eğer bu formasyon aylık bazda çalışır. Günlük bazda çalışmaz, saatlik bazda çalışmaz, dakikalıkta hele hiç çalışmaz. Aylık olarak sizlere bahsediyorum ve aylık bazda da süper trendimizin hala bir al sinyaline girdiğini söyleyebiliriz. Evet, al sinyali Bitcoin için hala devam ediyor. Yani bu şu anlama gelir kardeşlerim. Sabırlı olun. Önümüzdeki günlerde güzel günler bizler için geliyor ve inanın güzel paralar kazanabiliriz ama sabrediyoruz. Sabır, sabır, sabır diyoruz kardeşlerim. Her şeyin başı sabırdır. Sabrınız yoksa bu piyasada para kazanamazsınız. Çoluk çocuğunuzun rızkını kaptırmayın arkadaşlar. Yani oradan oraya atlamayın anlamında konuşuyorum. Gelelim Ethereum'a. Ethereum'un durumuna bakalım. Değil mi? Şimdi Ethereum 200 günlük ortalamaların üzerine kendini atmaya çalışıyor. %1'e yakın. Yukarıda 2800 doların üzerindeyiz. Nereye iğneledi? 2720 dolarlara kadar, 30 dolarlara kadar geri iğne attı ama fazla kalmadı. Döndü geri. Peki Ethereum'un aylık grafiğine baktığımızda bakalım kardeşlerim. Pozisyon şekil A'da görüldüğü gibi diyorduk yani okul günlerinde. Şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. İki tane mumu çekmiş aşağıya. Ne zaman? 1 Aralık Evet, 1 Aralık 2021 Aralık, Ocak. Evet, şu iki tane mum Aralık ve Ocak. Ondan önce ne yapmış arkadaşlar? Ne zaman başlamış? 2021'in Ekim'inde, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Buradan bir iki mumla ne yapmış? Ters bir hareket yaparak yoluna devam etmiş. Bakınız. Bakınız. Nereye kadar? 4800, 4700, 4800 dolarlara kadar Ethereum iğne attı. Şu anda ne yaptı? Yön yukarıya doğru bize işareti vermiş görünüyor arkadaşlar. Evet, işareti vermiş görünüyor. Artık bunun da bu şekilde yukarı yönlü hareketi ve daha önce görmüş olduğu 4800 dolarları unutmaz. Buralara doğru hareket edecektir. Sadece sabır ve beklemeyi bilelim kardeşlerim. Geldik arkadaşlar. Bunun 4 saatini alalım ve Ripple. Arkadaşlar, Ripple'da Coinbase tarafından, Coinbase'de bazı dedikodular gerçekleşiyor. Bu da tekrar daha önce delist ettiği, listesinden çıkardığı Ripple'ı acaba Amerika'nın en büyük borsası Coinbase tekrar mı listelemeye hazırlanıyor? Balinalar devreye girmiş durumda. Her an Ripple'da güzel hareketler gelebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Bunu da zaman gösterecek. Bekleyip görelim. Bugün an itibariyle Ripple %1.30'luk yukarıda ve 0.79 dolar bandı seviyelerinde hareket ediyor. Evet, buralara kadar söyle doğru. Peki Ripple çıkar mı hocam? Arkadaşlar şu an 0.79 dolardayız. Ardından 0.88'i ne yapar? Yukarı yönlü kırarsa Ripple gerçekten artık yukarı yönlü bir momentuma başladığını o zaman söyleyebiliriz. Dogecoin. Arkadaşlar Dogecoin'i dün biliyorsunuz yaptığım sepette ilave ettim. Peki hocam Dogecoin'e kadar daha coinler varken Dogecoin'e sepetinize niye ilave ettiniz? Arkadaşlar ben Dogecoin'de gelecek görüyorum. Bu benim görüşüm. Katılırsınız, katılmazsınız, o size kalmış bir şey. Neden derseniz arkadaşlar dikkatlice bakınız, Bitcoin'le birlikte hareket eden bir Dogecoin var önümüzde. Tabii ki çoğu altcoin'lerde aynı şekilde hareket ediyor ama en büyük avantajı ödeme sistemlerinde çok ucuz oluşudur.
Bu da onu yukarı yönlü taşımaya yeter de artar bile piyasanın normale döndüğü anlarda. Şu anda piyasa genelinde güzel bir yukarı yönlü hareketi var. %4'e yakın bugün pozitif yönde. Öyle 0.13'lerden tekrar ne yaptı? 14'lere geldi. Sepeti, şimdi biz sepet yaptık ya hocam dediniz. Ya bu piyasa böyleyken sepet yapılır mı? Kardeşim piyasa %150, %50, %40 artınca mı sepet yapalım? Sen bir fiyatı düşerken mi yoksa çıkarken mi belirleyebilirsin? Ne zaman ucuz olur? Günlerdir düşüyoruz zaten. Artık düşme şeklinin biteceğini tahmin ettiğim için bir altcoin sepeti yapma ihtiyacı duydum. Artık bu düşüşlerin bitip yönlerin geri döneceğini, yukarı doğru hareketleneceğini düşündüğüm için bir altcoin sepeti yapma ihtiyacı duydum. Bunu sen doğru pozitif algılarsın, negatif algılarsın. Tabii ki bu da senin görüşün. Herkese saygımız var. Ama ve lakin fiyatlar bu denli dipteyken bir altcoin sepeti yapmanın ne kadar mantıklı olduğunu bundan bir ay sonra yazacaksınız bana yorumlara. Diyeceksiniz ki hocam bir kez daha siz haklı çıktınız. Zaten hep haklı çıkıyordunuz. Bu kez yine bir kez daha coin sepeti yapmakla haklı çıktınız diyeceğiniz günler yakın kardeşlerim. Evet. Doge'de şu anda durum bu. Shiba'ya bakıyoruz arkadaşlar. Shiba'da da %1,5'luk bir yukarı yönlü hareket var. Evet, desteğinden uzaklaşıyor. Şimdi önünde kırması gereken dedik ya 0.29'larda birazcık oyalandı. Ardından ne yapabilir? Tekrar 30'ların üzerine kendini atabilir. Şu an 0.28-29 bandında gidiş gelişleri devam ediyor. Elon'da da arkadaşlar küçük bir hareketlenme var. O da 87-86 bandında hareketini devam ediyor. Gelelim DOT arkadaşlar. DOT da %1'lik yeşil ve 18 dolar bandında DOT. DOT çok güvendiği desteğini aşağı yönlü bir iki kez iğneleyerek tekrar desteğinin üzerine atmaya çalıştı kendini ve başardı da. Tekrar buradaki 28 dolar DOT için büyük bir destektir. Bunu kırmadığı sürece yukarı yönlü hareketi başlatabilir şeklinde yorumlayabiliriz. ONT'ye bakıyoruz arkadaşlar, ontologiye. Ontologide de şu an %1'lik yukarı hareket var. Yarım dolar bandında 0.56 dolarlarda. Evet, onun da kırması gereken yukarıda 0.59 direnci mevcut. Geldik Kadena'ya.
Arkadaşlar pardon, Kadena'ya. Kadena %2'lik yukarıda ve 7 doların altına kadar geriledi biliyorsun. Hatta nereye kadar geldi? Arkadaşlar 6.80'lere kadar iğne attı. Şu an 7 dolar yolculuğu tekrar Kadena için başlamış görünüyor. API'ye bakalım. API 3'te arkadaşlar. Ay maşallah. %34 yukarıda. Evet, bize lazım bu mumlar. Bu güzel mum ama tehlikeli mum, kuzey yükselişi. Arkadaşlar dikkat edilmesinde fayda vardır. Şöyle bir saatlerine dönelim bunun ne yapmış bakalım. Saatlikte de arkadaşlar şimdilik hala yönün yukarıya doğru gittiğini görebiliriz. Şuradaki derinliği atarsa arkadaşlar yani 10 doları test edebilir bugün. Şu anda 8 doları aşmış görünüyor API. Evet, beta'ya bakalım arkadaşlar. Beta'da da bugün %11'lik yukarı yönlü hareket var. 0.61 dolar bandında seyrediyor. Yani formasyonu güzel, grafiği güzel, yukarı yönlü hareketler devam edebilir kardeşlerim. Peki bantta bir durum var mı? Evet, onda da ne var kardeşlerim? %1.28'lik yukarı yönlü hareketi var. O da 4 dolar 70 sent seviyelerinde. Peki CLV'ye bakalım. CLV bugün çift yönlü hareket yapıyor. Bir anda yukarı, bir anda geri. Bakalım yönünü ne yapacak? Çünkü burada bir W var arkadaşlar. W biliyorsunuz güzel bir formasyondur. Her an alır başını gider. Bu gelmiş ama buradaki dirençte oyalandığı için biraz nefes alma yönüne geri dönmüş durumda. Gelelim nereye? Arkadaşlar Numerar'ya. Numeraire arkadaşlar, NMR'ye bakalım. Bunda durum %12,5'luk yukarıda, 32 doların üzerinde şimdilik. Arkadaşlar 36 doları bugün test etmiş görünüyor. Buradan tekrar geri düzeltmesini yapmış. Her an yukarı yönlü hareket devam edebilir. Düğüm yolunda. Neo'da var mı bir durum? Neo %2'lik geride. Desteğinde tutunamadı. Şimdilik arkadaşlar EMA 50 günlük ortalamayı iğneleyebilir. O da 25 dolar seviyeleri. Şu anda da 25.69'da. Keep'te %5'e yakın bir yukarı yönlü hareket var. EMA 50 ve 200 günlük ortalamalarında üstüne çıkmış durumda. 0.63 dolar bandında. Nu'ya bakıyoruz. %1'lik bir geri çekilmesi var. 0.47 dolar seviyelerinde ve ama trend olarak baktığımızda yükseliş trendi içinde olduğunu saatlikte söyleyebiliriz. SKL Network %3'lük yukarıda. Evet, onda da 0.14 dolar seviyelerindeyiz. Kırması gereken arkadaşlar 15 dolar ve 16 dolar bantları var. Bunları test eder mi? Şöyle 4 saatine bakarsak daha rahat söyleyebiliriz. Evet, kırması gereken 16 dolarlık bir direnci var. Şimdilik oralara doğru yönelmiş görünüyor.
Dome'ye bakalım arkadaşlar. Dome 0.076 dolar bandında ve %23'lük yukarıda. Devam edebilir. Edebilir. Nereye kadar? Tekrar 33'lere kadar 83'lere kadar devam edebilir arkadaşlar. RSR. Evet, RSR'yi çoktandır yapmadık. %1'lik yukarıda 0.016 dolar bantlarında. O da bir yatay şekliyle yoluna devam ediyor. Darda durum ne? %3'lük bir yukarıda var arkadaşlar. 1 dolara doğru gidiyor dar. Her an 1 doların üzerine çıkabilir. Dikkat diyoruz. Evet. HBAR arkadaşlar devam ediyor şimdilik yatay şekliyle. Atom kardeşe bakarsak Atom kardeşte de ne var? Bir yatay seyir devam ediyor. Gelelim AVAX'a. AVAX %1,5'un üzerinde bir yukarıda tekrar 85 dolar bandında. 88 dolar direnci var. Ardından yukarı doğru hareketini devam ettirebilir. Düşen takozu tamamlamış. Yükseleni atarsa arkadaşlar tekrar 90'ın üzerine 95'e doğru yolculuk yapabilir. AVAX hatta 100 doları bile bulabilir. Dikkat diyoruz. SLP'ye bakalım. SLP'de de bugün yatayda %1'e yakın yukarı yönlü de olsa yine yatay hareketi devam ediyor. Kırması gereken 0.027 dolarlık direnci var. Burayı test eder mi? Edebilir kardeşim. Bekleyip göreceğiz. Spill'de de %1,5'luk geri çekilme devam ediyor. Şimdilik öyle görünüyor arkadaşlar. Aks'a bakalım. Aks'ta yüzde küçük, yani yarım puanlık bir yukarı yönlü hareket var. 55,5 dolar seviyelerinde. Yaptı bu hareketini, geldi geri. Tekrar Aks nereyi? 65 dolara doğru bir deneme yapabilir. Gala'da küçük bir yeşillik var. Gala'da da 0.29 dolar bandı seviyelerinde seyrediyor arkadaşlar. Mana keza, Mana'da da bir kırmızılık ve 3 doların tekrar altındayız. 2 dolar 95 sent seviyelerindeyiz. Yataya Mana'da bağlamış görünüyor şimdilik. The Sandbox'a baktığımızda da onda da yatay şeklin devam ettiğini ve 3,5 dolara kadar geldiğini görüyoruz an itibariyle. Peki şimdi şuradan bir de Enjin diyelim. Ne var Enjin'de? Yatay bir şekil. Enjin tekrar 1.68'lere kadar geldi. Yani daha önceki direncini tekrar desteğini tekrar gördü arkadaşlar. Bu da birazcık daha beklememize sebep olacaktır. Evet kardeşlerim, coin çok ama izleyecek zaman yok. Yani analiz edecek zaman yok. Video çok uzuyor. Onun için burada noktalamak istiyorum. Yani 3 aşağı 5 yukarı piyasanın durumunu anladınız, gördünüz. Neyin nereye gideceğini gördünüz kardeşlerim. Evet, bir sonraki videomda tekrar birlikte oluncaya dek herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için sonsuz teşekkürler kardeşlerim.